Evet, bugün kardeşle beraber yeni bir Minecraft Bedwars bölümündeyiz. Yine yargı dağıtmaya başlayacağız. Arcade map'inde halledeceğiz. Yine yargı dağıtacağız. Hiç sıkıntı yok. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yeni bir kayıttayım. Önceki kayıtta maalesef gitti o kayıt yani. Çok saçma bir şekilde kaydolmadı. Halbuki çok güzel bir şekilde kazanmıştık. Üzücü bir durum.
Ben gene emerald topluyordum her saniye.
Aynen, aynen öyle. Bunlar her neyse.
Ortaya attım ben malzemeleri.
Tamam. Tamam.
Adam yol yaparken düştü ha.
Oh be oğlum. 12, 24. Şöyle bir de tahta yapalım.
Yol yapıyor mu acaba?
Ben yatağı kapatıyorum direkt.
Ben direkt fırını yükseltiyorum.
Aynen, direkt yükselt. Sonra yandaki adamlara dalalım. Onları bir eleyelim. Kazma alabilirsek dur. Kazma alalım, hemen yan tarafa dalalım.
Bende 19 tane yünü var, haberin olsun.
Tamam. Yan tarafa dalabilirsek hızlıca dalalım bu arada. Geliyorum yanına, bekle. Adam çünkü ortaya yol yapıyor. Hemen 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 adamlara yol yap. Adam geliyor.
Yaptım.
Adam geliyor. Koş koş. Adam geliyor. Koş.
Nereye koşun? Ha.
Kırdım, bu kadar. Bu kadar. Kolaydı. O da sende. O da sende.
Bir canım vardı. O 19 canla geldi.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. O adamı dönüp dönüp öldüreceğiz şimdi.
Gidelim mi?
Tabii tabii. Adam intikamını almadan koşacağız hemen. Öl artık. Aa, nasıl? Neyse, sen aldın.
Hı hı. Bu kadar mı?
Tamam, gelirken bu kadar.
Öbüründe yok muydu ya?
Öbürünü öldürdüm ben herhalde. Kim öldürdü bilmiyorum da.
Bir tane de emerald'ını çalmışım ha.
Tamam. Oraya atsana elindeki malzemeleri. Elması at en azından. Yola at.
Bir tane emerald aldım, geliyorum. İki tane emerald'ım var şu an.
At bana kaç. At bana geri dön. At bana geri dön. Her şeyi lootla. Her şeyi lootla gel. Güveniyorum sana.
Bak. Elimde sadece bir tane tahta kılıç var.
Just do it.
Yani yol yapmam gerekirse yünüm bile yok şu an.
Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Evet.
Ciddi misin? Tamam, şimdilik hani iki tane daha al. Duruma göre 6 tane almamız gerekiyor.
Yok, ben şu an dört tane aldım. Hepsini alana kadar gelmiyorum.
Tamam. Ama baktın zor durumda kaldın, geri dön ki hani onlar elimizde şey olmasın, patlamasın.
Bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Obsidyen hazırda.
Kaç tane var elinde?
7.
Tamam, daha çıkıyor mu?
Ya çıkmıyor ya da biri aldı.
Gel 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 gel, çabuk gel, çabuk gel, buraya gel, buraya gel, morlu geliyor, koş koş buraya, koş buraya.
Niye? Yanlış. Orası mı? Ha.
Bura bura.
<laughs> Yol beyazdı. Bir an seni mavi görünce başkası sandım, çok korktum.
Ah, aşağı düştü.
Ah.
Tamam, gidebilirsin sen yine.
Bay. <laughs> Yani bay bay. Ha, boşluğa düştüm.
Enti enti, hiç sıkıntı yok.
Araların boş olduğunu unuttum ya. Olsun, en azından elimde bir şey varken düşmedim.
Tabii. Dedim ya işte sana. Blok alırsın en azından. Bir de kılıç mılıç yap kendine, güzel bir şey. Bir de set yapabilirsen set yap. Al şurada 12 tane de altın attım. Kendi demirden de bir set yap. Sonra git öldür onları. Biz hiçbir şey geliştirmemiş miyiz? 2 tane bundan geliştirmişiz. Bir tane bundan geçti, bir tane bundan. Keskinliği bir sonraki raddede basmayı düşünüyorum.
Benim bu halimle şu an emerald ama şey obsidian yaptım mı?
Şu an yaptım, koyuyorum.
Şu an ortadaki herkesi öldürecek kadar güçlü hissediyorum kendimi.
Sen tek kişilik bir ordusun, yaparsın.
Bir de artık şu yolları ben yapacağım çünkü zıplarken düşmeyeyim.
Sıkıntı yok.
Yine mi düştün? Yine düşmüş olamazsın bu arada ya.
Düşmedim, düşmedim.
Okey.
Düşüyordum, ondan korktum.
Olur olur, hiç sıkıntı yok. Elmas almadın değil mi giderken?
Aldım yanlışlıkla.
Tamamdır, geliyorum sana doğru. Üzerinde bir şey yok zaten.
Dikkat et, aralardan düşme.
Ben aralardan düşmem. Sen base'i korursun bu arada ya. <gasps> Aşağı düştüm.
Ben koru.
Nasıl ya? Ben aralardan düşmem.
Aşağıda AlpTwo yüksek bir yerden düştü yazarsa çok gülerim ha. Düştüğünü gördüm bu arada.
Nasıl ya?
<laughs> Üst katta da mı emerald var yoksa yokmuş, tamam.
Yok, yan taraflarda sadece. Bir tane emerald'ım var bu arada benim. Neredesin sen?
Bende de 3 tane var. Emerald ortadayım işte.
Tamam, bizim base'in oraya doğru gel. At malzemeleri bana.
Yol yapıyor.
Elması da atsana zahmet. Tamamdır, gerisi sende.
Bay bay.
Hani ben şu kaleyi ilk bir koruma raddesine getireyim, koruyalım. Keskinlik meskinlik bir şeyler basalım. Sonra zaten gidip kendimiz fight atacağız. Ama şu an keskinliğimiz bile yok. Acilen bir keskinlik de yapmam lazım bize. Oh be, bir tane elmas eksik kaldı. Şuradan alıp geleyim. Morlu elmas set mi yapmış kendine yoksa yok şuradakinin elmasını herhalde o. Oradaki elmasın göstergesi. Sensin bu, sensin. Aa, iki kişi kalmışız ki. Bir tek yeşilli kalmış. Ben yanlış görmüşüm onu. O zaman aynen.
Dur, sadece 2 kişi mi kaldı?
Yani base'e dön. 6 tane elmasın olunca zümrütün olunca base'e dön. Direkt gidip tamam gel.
Şu an 4 tane var. Bırakıp geleyim ben. Çünkü 30 saniye daha var yani. Daha var.
Tamam. Kaç tane var elinde senin?
4.
2 tane daha yaparsan kendine şey yaparsın bu arada.
Ben şimdi şunu sandığa atayım da. Orada bir şey olur falan.
Tamam.
Zaten çok süre vardı öbürünün gelmesine. Ben gene yanlış elmas aldım.
Hiç sıkıntı yok. Şu sırada elmasın çok önemi yok.
Geri bıraktım zaten. Sen kendi elmastan şey yaptın mı zırh?
Yaptım yaptım. Gel bu arada gideceğiz direkt fight'a.
Tamam dur. Şunu alayım, gelip zırh yapıp gidelim. Arkadan vuruyorlar. Abi geliyorum.
Geldim geldim sana geldim hemen.
Oyunum şu an çok kasıyor. Yani ölürsem ben bile farkında değilim.
Geliyorum geliyorum geliyorum, hiç sıkıntı yok.
Tam kasmıyor.
Adam arkanda.
Help.
Buradan yeşile doğru ben koşuyorum. Hiçbir şey beni bağlamaz.
Geleyim mi? Ama gelemem ki şu an.
Niye?
Şey zırh yapacağım.
Tamam yap gel. Şimdi yeşil nerede yeşil? Heh, yan taraftaymış, gördüm. Base'de kalsana. Base'i koruyabilir misin?
Hı hı.
Adam galiba bizim base'e doğru geliyor. Sen base'i korursun bu arada ya. <gasps> Aşağı düştüm.
Ben koru.
Nasıl ya?
Düştüğünü gördüm bu arada.
Nasıl ya?
<laughs> Nasıl düştün bu arada?
Saçma bir yol vardı, ondan dolayı düştüm. Şu an çok moralim bozuldu.
Üzülme. Elinde ne vardı ki?
Ya 3 tane elmas vardı da elmasın önemi yok. Kırardım yani, o açıdan diyorum. Neredesin sen?
Ben evdeyim.
Tamam. Beraber gidelim o zaman.
Bunlar bizden yok, bize gelmiyorlar. Biz bunları öldürürüz. Gelek gidek mi yani?
Gel gel. Solda.
Solda.
Ok atıyor. Allah belasını versin onun.
Düştün mü?
Düştüm tabii ki. Ben gidip dalacağım bu arada. Hiçbir şey umurumda değil ya. Onları öldürmek istiyorum şu an. Öldün mü sen?
Hı hı.
Tamam, sıkıntı yok.
Bekleyemezsin değil mi?
Hı. Adamı öldürüyorum ben şu an. Vursun bakayım.
Tamamdır. Sen hazır olduğun zaman söyle. Alo.
Hazırım. Hazırım hazırım geliyor.
Bunu niye alamadım ben? Ha, okey. Bekle bir dakika.
Neredesin sen?
Ben şu an orada değilim. Yan base'deyim. 20 altın lazım. Bizde kaç altın var?
Sıfır.
Tamam, sen ortaya doğru gitsene be. Ortaya git ama şey yapma. Hani birilerine dalma da
Ortada ortadalar ki bunlar.
tamam, bak en azından bir göz daha var. Ben şey yapıp geliyorum. Bir tane yay yapayım. Hatta bu yayı yapamam şu an. Neyse dur. Geleceğim ben.
Bir tane emerald aldım bu arada.
Ne yaptın? Emerald'ın şu an çok bir önemi yok aslında.
Geliyor mu?
Hı? Geleceğim. Geldim. Ne var onun elinde?
Bomba. Ama şey yani fırlattığımız.
Arkamdasın değil mi?
Hı hı.
Tamam, bu enayi düştü. İşte demin burada düştüm ya.
Ben de orada düştüm.
Düştün mü şu an?
Düştüm.
Yapma ya. Allah belasını versin ya. Of. Nasıl düştün bro sen?
Vallahi direkt.
Bekle geleceğim. Tek başına gitmiyorsundur inşallah.
Yok sadece bakıyorum. Şey sende kazma var değil mi?
Var. Halledeceğiz bu arada. Tokat manyağı yapacağız onları. Acayip tilt oldum ya şu an onlara. Allah'ım düşüyordum. Çok korktum.
Bir de <laughs> düşme diye o yolları tamamladım ben bir de ya.
Bu adamlarda elmas set var mı?
Ben yok diye hatırlıyorum valla.
Bu arada adam büyük ihtimalle bize geliyor. Hiç sıkıntı yok ben. Bu yanlarda adama gideceğiz.
Adam beni düşürdü.
Nerede ki? Nerede ki bunun yatağı? Yeşil takım bizde. Adamın yatağı yok ya. Aa, aklımı delireceğim bak.
<laughs> Zümrüt yapmak ister misin?
Geri gidiyoruz bu arada.
Elmas kılıç.
Yok, ben yapmayacağım. Ben diyorum.
Hiç sende altın var mı?
Orada olan kadar işte.
Tamam o zaman bekle ben kendime taşta yapıp geliyorum.
Gel gel. Adam geliyor ortada. Tamam, ben şunu şuradan bir avlamaya çalışayım. Adam sarıda şu an. Base'in orada mısın?
Arkandayım.
Tamam, diğer adamı görürsen diğer adamı korkutsan adam bizim base'e gidebilir, oradaki adam.
Biz base'e doğru gidiyorum o zaman ben.
Tamam, aynen öyle bir şey yapabilirsin.
Tekrar alarm aldık mı biz yoksa alarm?
Kırdım. Kırdım.
Geleyim mi?
Yani adamları öldüreceğiz bundan sonra, çok yapacağımız bir şey yok.
Öbür adam nerede?
İkisi de orada. Gidip gidip öldüreceğiz bu arada.
Öldün mü sen?
Öldüm öldüm. Neredesin sen?
Base'e doğru gidiyorum ben.
Tamam. Base'e doğru mu gidiyorsun? Niye?
Base'deyim şu an.
Niye?
Al şunu elmas yap.
Bir elmas gerek yok, gerek yok.
Kılıcını.
Gidip öldüreceğiz zaten. Aşağı atsak bile kafi.
Peki sen şu an neredesin?
Ben şu an adama doğru gidiyorum.
Hah.
Beni oyun geri attı niyeyse.
Beni de geri attı, o yüzden sordum.
Öyle mi? O arada lag oluyor oyunda. Adam ortada şu an biri. Bu sen değilsen tabii ki.
Değilim.
Tamam ortada adam. Ben şunu bir avlayayım. Üst kata mı çıkmış o? Nerede lan? Oha! Ben ona nasıl vurdum onu o kadar?
O
Oy! Oy! Hile gibi vurdum.
<laughs>
Güçlendirdik mi biz bizim base'i?
Güçlendirme derken?
Trap aldın mı? Aa buradaymış adam, tamam.
Almadım sanırım. Ben sadece fırını yükselttim.
Sıkıntı yok, adam burada. O trapler çok önemli. O traplerden sürekli almak lazım bu arada. Atladı mı o? Onu öldür. Onu öldür gel. Sana güveniyorum bu arada. Sana güvenim sonsuz.
Bomba attı ki uzaktan öldüremedim.
Vallahi enti enti hiç sıkıntı yok. Ben ona ne yapacağım biliyorum da hani yapmak istemiyordum.
Ne yapacağım?
Mecbur. Sen gel benimle. Neredesin?
Yanındayım.
Öyle mi? Tamam, eşyalarını hazırla. Gidiyoruz. Hazır olunca söyle.
Hazırım.
Tamam gel gidiyoruz adama doğru. Yani bunu sadece zor günler için yapacağım diye kendime söz vermiştim.
<laughs> Ne yapacaksın Allah aşkına?
Yani sen gel sadece adama. Yine aşağı düşüyordum. Allah belasını versin, çok korktum. Arkamda mısın? <laughs> Tamam.
Arkandayım. <laughs>
Nerede o? Çekil.
Karşımızda. Düştüm.
Vurdum. Nasıl düştün?
Geri gideyim dedim sen önde kal diye rahatça.
Ah be oğlum. Enti enti hiç sıkıntı yok.
Oranın çok küçük olduğunu unuttum. Geliyorum.
Yandan gidiyor. Bizim base'e gidiyor herhalde. Sen kal da orada. Burada pusuyor bu adam. Aha burada. Ne yapıyor lan bu salak? Elmas kılıç yapmış.
Yanına geliyorum.
Kolaydı. Oh. <laughs> İyiydik iyiydik.
Sonunda.
En azından kayıt durmadı.
Ben gene Zümrüt'teyken bitti bu arada.
<laughs>
Gene aynı.
Ozo Eziz teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.